Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere piritle slime yapacağız. Evet, ne yapacağız? Piriti küçük küçük keseceğiz arkadaşlar. Sonra mikrodalgada ısıtacağız, erimesini sağlayacağız. Ondan sonra içerisine mavi boyamdan, mavi boyamdan dökeceğiz. Sonra pofuduk olması için köpüğümüzü dökeceğiz, sıkacağız. Ondan sonra boraksımızla beraber karıştıracağız, karıştıracağız. Tabi biraz da su kullanacağız. Evet, kusura bakmayın onu da söyleyeyim. Evet, içerisine biraz da su koyacağız ve ondan sonra pofuduk slime yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Hemen kesmeye başlıyorum. Bu arada arkadaşlar Kuki ile Fogi de bizi izliyorlar. Meraklı gözlerle. Bakalım nasıl slime olacak diye bekliyorlar. Evet, şimdi kesmeye başlayabilirim. Bir güzel eriteceğiz. Güzel. Evet, boşalttık arkadaşlar. Şimdi bunu bir güzel eritiyoruz. Ve ondan sonra karşınıza tekrardan geliyoruz. Evet arkadaşlar, piritimiz eridi. İçerisine bir miktar da su koydum arkadaşlar. Ve şimdi içerisine boyamı dökebilirim. Şimdi biraz da köpüğümden. Evet. <clears throat> Güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Evet, harika bir kıvam elde ettik. Şimdi boraksımı dökebilirim.
Evet arkadaşlar, şimdi dinlenmeye alabilirim. <clears throat> Evet, bir iki gün dinlendireceğiz. Ondan sonra bakalım pofuduk slime'ımız istediğimiz gibi olmuş mu göreceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Piritli slime'ımızın son hali. Evet, donmuş görünüyor. Ama olmuş da gözükmüyor. Evet, biz boraks kullandık. Sanırım boraks kullanmamızdan kaynaklı bu slime olmadı. Evet, lens solüsyonu kullanıyor birçok arkadaşımız. Lens solüsyonuyla da deneriz ilerleyen zamanlarda. Sanırım lens solüsyonuyla çok daha iyi olacaktır. Evet. Pek olmamış gibi görünüyor. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen videolarımızı likelayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.